Kültür, sanat ve bilimde öncü bir toplum yaratmaktır Cumhuriyet.
Cumhuriyet, halkın refahı için gece gündüz çalışan bir hizmet anlayışıdır.
Kültürel ve bilimsel alanda gelişmek, toplumsal kalkınmanın anahtarıdır Cumhuriyet.
Doğaya saygı duyan bir gelecek sunmaktır Cumhuriyet.
Doğaya duyduğumuz saygıyla yaşanabilir bir çevre sunmaktır Cumhuriyet.
Cumhuriyet, ihtiyaç sahibine el uzatan sosyal bir devlettir.
Sağlık hizmetlerine fırsat eşitliği sunarak yaşam hakkını güvence altına almaktır Cumhuriyet.
Toplumun huzurunu sağlamanın teminatıdır Cumhuriyet.
Toplumsal adaleti sağlayarak herkesin hak ettiği yaşamı sürdürmesidir Cumhuriyet.
Paylaşmanın ve dayanışmanın adıdır Cumhuriyet.
Sevginin adıdır Cumhuriyet.
Güvende olmayı hissetmektir Cumhuriyet.
Afetlerde dayanışma içerisinde bir arada olabilmektir Cumhuriyet.
Hayvanların yaşam hakkını güvence altına almaktır Cumhuriyet.
Alın teri ve emektir Cumhuriyet. Kadının kaderini değiştiren mucizedir Cumhuriyet.